Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tek hesaplaşma yaptığım modda ben de bütün olan karakterleri deneyeceğim. 8 tane yük koydum. Yani bazı yerler, yani farklı yerlere gidersem yani oralarda şey ve bunu sayacağım. Hemencecikle seriyle başlayalım. Arkadaşlar bir de ultra ve ultra hiper şarjlı ulti yapamayacağım. Arkadaşlar yanlış yerde doğduk. Arkadaşlar galiba 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Arkadaşlar şöyle 30 saniyeydi. Nerede alacağım? Arkadaşlar şimdi arkadaşlar öyle boş boşuna konuşuyorum yani. Ben Nita'da. <laughs> Ay hiç akıl edemem. Lili'yi asıl düşünüyorum, o çok yakına vuruyor. Ay, Lili Lili Lili. Arkadaşlar bir tane borç çıkıyor. Arkadaşlar Nita'da sayamadığım için baştan sayalım. Arkadaşlar yüklere vurmaya başlayınca şey yapacağım.
Arkadaşlar 2 tane Nita var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 saniye yaptığımız için şu an birinci Nita, ikinci de şey. Ay kol letter. Arkadaşlar yanlış yer. Evet arkadaşlar yine yanlış yer. Arkadaşlar bunda da yanlış yere geçersem artık ben birazcık bakayım derim. Arkadaşlar ben birazcık bakayım. Yani modda mı sorun var diye bakayım. Evet arkadaşlar oyunda bug olduğu için bazı golden gözükmüyor. Arkadaşlar ya ben doğru yapıyorum yani. Bakın. Öyle. Arkadaşlar sizlerle birlikte bir yapayım. Gerçekten yapayım mı? Öyle yapınca oralara bir şeyler koymuyorsun. Arkadaşlar ya benim yaptıklarımı istemiyor. Bir daha yan koymayacağım ya. Burada da doğmuyor yani. Doğma şeyi yok evet ama doğmuyor yani. Brawl Stars'ta bende sorun var ya. Yani ben bu kadar sorun. Yani ben kendi kurduğum oyunda bu kadar çok sorun olursa ayvayı yani kafayı yerim. Arkadaşlar burayı böyle açık tutalım, tamam mı? Burada da bir tane doğma yeri yok. 2 4 6.
Evet arkadaşlar. Şimdi koltukta kalmıştık. Doğru. Ben oraya koymayayım. Evet arkadaşlar. Haritaya giriyoruz. Umarım dördüncü fazla yoksa bu sefer gerçekten kafayı yiyeceğim. Bu sefer bokları kapatacaksın. Yoksa oyunu bitirebilir benim takım arkadaşım. Ya da öldürmeye falan filan çalışabilir. O yüzden arkadaşlar iki yük kısmı tamam ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 saniyeyle Colt kazandı. Arkadaşlar kesinlikle ama kesinlikle bu kaybedecek bu arada. Gerçekten gerçekten. Bu kaybetmezse yani. Şimdi çıkamıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 saniyeyle. Arkadaşlar bu sonuncu oldu. Yani şu an bu Hayır, şu an bu ikinci oldu seni dördüncü. Yani üçüncü, ikinciyi falan sayıyorum ben. Böyle karakterimize bakayım. Yok yani. Çok yani. Evet. Arkadaşlar bunu kesin rekor kıracak. 2-3 saniyede yani yapar diyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 saniyeyle arkadaşlar yani ikinci oldu. Tam da saniye olabilir. El Primo'nun kazandığını çok, çok ama çok düşünüyorum. Kesin 7 saniye. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Nita'nın bir saniye önüne geçti. Arkadaşlar o yüzden birinci açma. Biliyordum da. Yani şimdi Barley daha çok birinci olma şansı var. Ve Rosa'nın en çok birinci olma şansı var. Tanklarda da yani öyle de olabilir. O yüzden 1, 2, 3 arkadaşlar yeniden başlatacağım. Çünkü bu burada sayamadım. Ben başta hiç aynı olan karakter yok. Ve başlatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, Barley 5 saniyeyle şu an birinci. Bakın arkadaşlar. Bana Elprimo'yu soruyorsanız. Elprimo tabii ki de. Elprimo tabii ki de ikinci. Nita da üçüncü. Arkadaşlar Pogo'nun ikisinde ultisiyle çok iyi yapıyor ultisiyle. Gerçekten. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 yaparak üçüncü oldu. Yani artık dördüncü çünkü daha sonradan yaptı. Ay benim favorim kesinlikle bu olacak. Rose. Yani Rose da demeyeyim de Rosa. Rosa, Rosa, Rosa. Oo, Rosa'ya da çok geldi. Evet, ama yani bu yapar. <coughs> Ben yaparım, ben yaparım. Ve başlattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. İkinci oldu Rose. Rose yani senden birinci olmayı bekliyordum her zaman. Ben yapamadım. Şimdi C, I, Y'ye gelelim. Jessie'ye yani. Arkadaşlar şu an 8 tane şey yaptık. Çünkü benim ender savaşçılarım 8. Yani Jessie çok daha iyi yapar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Arkadaşlar tabii ki Jessie üçüncü de falan da girmedi. Ay benim favorim kesinlikle bu çıkacak. Hem de kostümlü kostümlü kostümlü. Kostümlü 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 kostümlü. Arkadaşlar acaba Dynamite daha çıktı. Bir taneyle birinci oldu. 1, 2, 3, 4. Birinci oldu. Normalde birinci 5 saniye yapmış. Dynamike 4 saniye yaptı ya. Hayal ediyoruz arkadaşlar. Belki edemiyoruz. Arkadaşlar bizde klasik 8 var. Ne bileyim yani öylesine söyleyeyim yani. Arkadaşlar ya bu video 30 dakika olur ya. 30 dakika olur. <laughs> 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Yani birinci dünya. Üçüncü falan da olamadı. Yani dördüncü oldu. Ay şimdi Penny 8 yük olsaydı oho nasıl yapardı? 800 yük olsaydı Penny nasıl yapardı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ve arkadaşlar Penny de 20 saniye yaptı. Arkadaşlar Carl 5 saniye yaptı. Yani ikinci oldu. Arkadaşlar ya ben bu Jack'ten her şeyi beklerim yani. Seviyesi 5. Evet ama ben bundan her şeyi beklerim. Arkadaşlar Bibi ve Ben hariç herkes güzeldi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 saniye yaparak üçüncü oldu. Yani bir sayı geçti. Bir tane sayı geçti. <laughs> Arkadaşlar 6, 8 daha kaç yapar diye bir toplayayım. 14. 14 savaştı. Yani yanlış da olabilir arkadaşlar. Ben yapa yapa ben yapayım yapayım size söyleyeyim. En ben her şeyi beklerim. Bunu sadece söyleyeyim. Arkadaşlar 20 saniye yaptı. Yani hiçbir kaçıncı falan olamadı. Yani dördüncü oldu. <coughs> Yani karakterlere şöyle deyince, ben karakterlere şöyle deyince şöyle oluyor.
Yani her şeyi beklerim deyince hiçbir şey beklemiyorum arkadaşlar. Ben Pam yapıp geliyorum. Pem'den de hiçbir şey beklemiyorum. Arkadaşlar Pam 6 saniye yaptı ve ikinci oldu. Ve Frank gösteriyorum. Frank'i gösteriyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Frank. Birinci oldu. Hayır ya. İkinci oldu, ikinci. Birinci çünkü 4 saniye yapmıştı. <coughs> O da galiba böyleydi. Böyle kesinlikle birinci olarak duracak. Arkadaşlar ben yapıp geliyorum. Arkadaşlar bir de 15 saniye yap. 15 saniye. <coughs> Arkadaşlar neden birinci ilk başta birinci neden şey olmuştu? Çünkü hiç kimse daha başlayamadı. Arkadaşlar Edgar'da yapıp geliyor. Arkadaşlar Edgar da 15 saniye yaptı. Ve sırada Bonnie'ye geçelim. Arkadaşlar Bonnie sonuncu oldu ve 31 saniye yaptı. Aslında şey daha fazla yapmıştı ya. Şey galiba daha fazla yapmıştı. Arkadaşlar Colette'in bir tane sebebi var. Evet, bakın Güneşin 500'e biliyor. <laughs> En az 30 abone olursam veririm. <laughs> Colette'i de gösteriyorum. Arkadaşlar daha başlatmadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Arkadaşlar yani artık hiç kimse birinci falan olamıyor. Yani şarkı birincimiz Edgar. Edgar, Edgar. Göstereceğim o Edgar'a. Görelim bakalım Mortis. Edgar mı daha iyi yoksa sen mi? Tabii işte Mortis. Yani şu anda Edgar daha iyi gibi ya.
Ama arkadaşlar çünkü Edgar'a da bir tane kutu gelmiş yani şans. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Hani yeneceksin, hani yeneceksin, hani yeneceksin. 12 TL oldu be. 12 TL oldu. Sanmıyor musun? Ay benim şansım oldu arkadaşlar. Arkadaşlar en çok merak ettiğim karakter. Lili. La li la la li li la li. La li la li. Yani Lili. Lili diyorum ben. Lili Lili Lili. Lili Lili Lili. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Arkadaşlar bu güçlü harcamak istiyorum. Ve max artık 20 saniye. Jump, jump, jump. Jump ve Lily asla göstermezlik yapamam. Çünkü onlara emek. Çünkü onlar emek ederim. Oha ya sen ne kadar tutuyorsun lan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Oha nasıl oldu bu? Bir dakika 15 saniye. Ay ben çok merak ettim de Lili'ydi ya. Acaba kaç yapacak? Ay zavallım. Ay zavallım. Yanlış yerden bir şey. Arkadaşlar Jant'tan sonrasında çok çıktı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11 saniye yaptı. Yani üçüncülük. Arkadaşlar bu sırada ve kazanan Edgar.
Evet, gerçekten ve tebrik, tebrik, tebrik ediyorum. Gerçekten arkadaşlar, Edgar kazandı. Mortis yapacağım dedi. Evet ama yapamadı. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Eğer sevdiyseniz kanalıma like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Zil basmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.